Tekrar merhaba sevgili izleyicilerimiz. Tarihin İzinde programımızla tekrar beraberiz. Ülkemiz, bölgemiz tarihin büyük olaylarına sahne olmuştur. Olaylardan bir kısmını, bizi ilgilendiren bölümünü sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Programımıza hoş geldiniz efendim. Çok kıymetli izleyicilerim, geçen programda İsmet Paşa'nın Lozan'da tarihi sebeplerden söz etmesini sizlere aktardık. Aynı zamanda İngiliz başdelege Lord Curzon'un İsmet İnönü'ye vermiş olduğu cevapları sizlerle paylaştık. Her birisine ne demişse onlara cevap getirdi. Bugün kaldığımız yerden devam ederiz. Lord Curzon dedi ki siz Musul'u alsanız ve Cebel Hemrin'e kadar gelseniz o Cebel Hemrin sadece bir tepedir. Topraklardan oluşan bir tepedir. Bir dağ değil, uzantısı olmayan bir tepedir diri. Oradan siz Bağdat'a bir tehdit oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda oradaki bölgelerin mesela Hanekin'e giden yolları siz kontrol edebilirsiniz. Ondan dolayı orada olmağımız iyi olmaz bizim açıdan. Hürmetli izleyicilerimiz, İsmet Paşa Musul'un Mondros Mütarekesi sonrasında işgal edildiğini söylemişti. Orada, o oturumda Lozan'da. Mondros Mütarekesi'nin imzalanır imzalanmaz bir barış mütarakkisidir. Savaşı sona erdiren bir anlaşmadı. Ancak o fetrede İngilizler Musul'a girdi. Ama Lord Curzon buna cevap verir. İsmet Paşa Menderes Mütarakkisini görür ancak bazı maddeleri görmezden gelir dedi. Muttaki'nin bu sözleşmenin göz önünde tutulmasına değeri olmadığını da ifade edir. İsmet Paşa iddialarının Mutarakkinin 31 Ekim 1918 tarihinde, yani 31 10. ayda affedersiniz 1918'de o dönemde yapılan anlaşmalara dayanır ve yürürlüğe geçtiğini ifade edir, tatbik olduğunu, İngilizler Musul vilayetinin büyük bir kısmını o dönemde işgal etmiştir diyor.
Yani tabii ki Musul'un bazı bölgelerini işgal etmişlerdir. Biz program aracılığıyla sizlerle bu konuları paylaştık efendim. Yani ancak Lord Curzon diyor biz o tarihte girmiştik Musul'a. İsmet İnönü haklı değil. Bu tarihi verdiğinde Mondros İttifakı tabii ki Mondros Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdirdi ve orada barış görüşmelerine gidildi. Bu fetranı, bu süreci istiğlal ederek İngilizler maalesef Musul'un elde etmediği bölgelere giriş yaptılar. Buna dayanarak bizim Musul vilayetini elimizde tutmak hiçbir yetkimiz olmadığını görüşüne dayanmaktadır dedi İsmet İnönü. İsmet İnönü diyor, haklı değil bu konuda. Evet, müterakka 30 Ekim 1918'de yapıldı. Ancak bunun haberi Musul'un uzak bölgelerine ertesi hafta içinde ve 1 Kasım'dan önce varamadı. Hürmetli izleyicilerimiz, bunu tekrarlarım. Çok önemli bir konudur. İngilizler muterakkini imzaladılar. 31 Ekim. Ancak deyirler ki bunun haberi bölgeye tahir geldi. Tahir geldi. Yani tahir gelince bizim ceşimiz, ordumuz savaştı. Savaştı ve Musul'a girdi. Yani Kasım ayında, 11. ayda bize bu haber geldi. Ha, İngilizlerden Türkler arasında bir anlaşma olmuştur. Bir müterakki imzalanmıştır. Savaş durdurulmuştur. Oradaki bölgedeki askerlere haber efendim geç gelmiştir. Yani ben şahsen buna inandığım hiç olmalı ve inanılması da zor bir meseledir. 30 Ekim'de İngiliz kuvvetleri Musul vilayetinin başlıca Türk şehri olan Altınköprü, Kerkük, Tavuk, Tuz Hurmatu veya gibi yerleri işgal etmiş bulunuyordu dedi. Yani 30 Ekim'de bu müterakkanın imzalandığı süreçte biz bu yerleri zaten girmiştik. İhtilal etmiştik özlerini. O yerler tabii Musul vilayetinin büyük yerleri say, Türk şehirleri sayır özünü. Altınköprü, Kerkük, işte Tavuk, Tuz Hurmatı, bu yerler bizim elimizdeydi diyelim. Onun için biz buraya girmekte haklıyız. 1 Kasım'da müterakka haberi gelmeden önce bu kuvvetler Musul şehrini 13 mil uzaktaydı. Şimdiki merkez Musul, yani Neyneva, indiki muhafazat Neyneva'nın sadece 31 mil, 13 mil affedersiniz uzaklığındaydı. İngiliz kuvvetleri 3 Kasım'da şehre girdiler diyor. Peki siz şimdi 30-31 tarihinde imzaladınız. Bir 4-5 gün sonra Musul'a girdiniz. Yani buna nece özleri de anlam verirler, yani ben de bilmirəm. Oradaki de tarihçiler de buna nasıl bir anlam verdiklerini ben de anlamış değilim.
Lord Curzon, sevgili izleyicilerimiz, sözlerine son vermek istedi. Konuştu, cevap verdi. Şimdi deyir ki biz Musul'a girdik ittifaktan sonra, çünkü ittifak haberi bize gelmemişti. Mondros Anlaşması'nın haberi bize gelmemiştir. 31 Ekim'de 1918'de yapılan bu Kasım ayında haberi geldi bize. Biz girmiştik. Artı bunun yanında bazı önemli noktaları biz işgal etmiştik. O dönemde girmiştik. Oradaydık zaten. Konuşmasının sonuna getirdiği zamanda değinmek istediğim bir konu daha kalmadı demiştir. Ben değindim. Bu konu bir konu daha vardır, affedersiniz dedi. Bu konuya da İsmet Paşa değil, dünya basını ortaya atmış bulunmaktadır. Bir mesele var. Onu ortaya atmak isterim. Onu da dünya basını da değindi diğeri. İngiliz hükümetinin Musul'u elinde tutma isteğine ilişkin davranışını petrol meselesinin etkilediğini saymaktadırlar dedi. Yani biz bölgeye petrol için gelmişiz. Bunu sadece İsmet Paşa demiyor. Dünya basını da bunu demiştir. Bunu Lord Curzon İngilizlerin petrol için bölgede olduklarını nefi edir. Hiç reddedir özünü. Bunu iddia ettiklerini de yalan olduğunu söylüyor. Musul vilayetinin petrol meselesinin benim önem sürmediğini görürüm diyor. Hiçbir önem arz etmiyor. Bu iddialarda hiçbir ilgisi yoktur. Lord Curzon bu meselenin özü şudur dedi. Yani buna bir açıklama getirir. Diyor, savaştan hemen önce Musul ve Bağdat vilayetlerinin petrol bölgeleri için Türk hükümeti bir İngiliz anonim yani musahim şirketine Turkish Petroleum Company bir imtiyaz vermiştir zaten. Türkler bize imtiyaz vermişlerdir petrolde. Yani bir anonim şirketi varmış. Orada biz zaten bu sözü aldık. Yani petrol ister bizde olsun, ister o bölge Türklerin elinde kalsın. Zaten biz bu bölgede imtiyaza sahibiz. Biz Turkish Petroleum, Türk Petrol şirketi ile imzalamışıq. Bu şirkette Almanların da bir veya birkaç payı olduğunu hatırlattı. Sadece biz değil. Bizim yanımızda Almanlar da vardır. Almanların da burada hakları vardır nefte. Biz böyle anlaşmışıq. Onun için bölgeye petrol için geldiğimizi diyenler yalınıyorlar. Yanlıştılar. Doğru demirler. Savaş Almanların yenilgisiyle sonuçlandı bilirsiniz. Böylece onların katılma payı da İngilizlerin eline geçmiş oldu. Çünkü Lord Curzon diyor, biz savaşı kazandık. Almanlar burada savaşı kaybettiler ve kaybetmelerine göre de burada petrolde olan haklarını o anlaşmaya göre istemiş olduğu paylarda burada bize kaldı diyor. Yani İngiliz'e kaldı. Nedeniyle İngiliz hükümeti bu imtiyazı savunmakla yükümlü olduğunu düşünmektedir. İngilizler deyirler, biz artık bu imtiyazı imza atmışıq. Biz buna sahip çıkacağız <clears throat> ve biz hiçbir şekilde bu imtiyazdan vazgeçmeyeceğiz. Yani dünya basını da bunu düşünüyor. Dünya kamuoyu da deyir ki İngilizler bölgeye petrol için gelmişlerdir. Bunu yalanları. Biz zaten imtiyazımız var deyir. Almanların da var ama Almanlar kaybetti gitti. O pay da, o hisse de bize kaldı, İngilizlere kaldı. Petrolün bütün dünyayı ilgilendiren bir tüketim maddesi olduğunu biliyoruz diyor Lord Curzon. Ancak hükümetimizin bunun üzerinde tekel, ihtikar etmesi niyeti olmadığını söyledi. Önem taşır dedi. Petrol bugün dünyada çok önemli bir tüketim maddesidir. Madde istihlakiyadır. Ancak hükümetimizin böyle bir niyeti olmadığını söyledi. Hükümetimiz petroldan herkesin yararlanacağını ve onun gerektiğini düşünüyor dedi. Biz buradayız. Petrolü çıkartsak da herkes bundan yararlanacaktır. Sadece İngiliz hükümetinin olmadığını diyor. Ancak bölgeyi de ele geçirmeyi istiyorlar. Sevgili izleyicilerimiz, Lord Curzon'un konuşmasının sonunda Manda, yani intidap idaresi altında olan Irak ülkesinin gelecekte kuzey sınırının ne olacağını tespit etmek gerekmektedir dedi. İndi biz sınırı yapalım, sınırı belirleyelim. Biz mantıka, bölge bizim intidabımızdadır. Biz bu hakkı almışıq. Hardan aldıklarını işte geçen programlarda konuştuk, ittifaklardan, dünyaca ittifaklardan tabii ki Türk yöresidir. Ama Türklerin muvafakası, kabulü, onayı olmasa bile bunlar anlaşmışlardır. İsmet Paşa'nın sunduğu tezin kimse tarafından anlaşılır olmadığını söyledi. Yani biz hele sınırı tehdit etmemiz gerekir. O sınır İndiye kadar oturmalarımızda, konuşmalarımızda belli olmayıptır. Onun için yaptığı iddiaların tutulmaz bir halde olduğunu söyledi Lord Curzon. Yani İsmet Paşa'nın dediği bütün konuları biz tutmuruq. Biz tarafsız konular üzerinde duralım ve soruşturma yapılmasını kararlaştıralım dedi. Gidağın bu mevzuun sınırlarını görüşağın, size ne düşer, bize ne düşer, aramızdaki sınırı resmen tanıyalım. Soruşturma dediğimiz bazı kurumları kast ediyorum dedi. Milletler Cemiyeti olmasını da düşünüyorum. Milletler Cemiyeti'ne gidağın. Orada bu iş daha iyi dirası edilsin ve Türk temsilci heyetinin cevabını ilgiyle bekliyorum dedi. Ortaya bir defa Milletler Cemiyeti, Cemiyeti Akvam atıldı. Yani bugün Milletler Meclisi, El-Umamul Muttahide devreye geçsin ve o Musul meselesine baksın, Musul meselesi orada araştırılsın diye bir tez sundu Lord Curzon, İngiliz delege başkanı. Erdemli izleyicilerim, Lord Curzon konuşmasını tamamladı. Burada dediklerini dedi ve Cemiyeti Akvam'a gitmek istedi. Umam Müttehide'ye veya Milletler Cemiyeti, o zaman Birleşmiş Milletler daha bu tanzimatında, bu teşkilatında değildi. Lord Curzon konuşmasını bitirdi. İsmet Paşa Türk temsilci heyetinin İngiliz teklifi üzerinde düşünmesini öğleden sonraya terk etti ve öğleden sonra buna cevap vereceklerini dedi. Yani biz oturum var, sabah saatlerindedir. Siz bunu dediniz ancak biz buna cevabımızı öğleden sonra bildirmeye hazır ol. Yani ne reddetti ne de kabul etti Cemiyet Akvam'a gitmeğini. Ancak bunun cevabını sonra verir. Böylece bu oturum saat 14.10'da sona erdi. Yani 2'ni 10 geçer gün orta saatinde, Lozan'ın saatinde bu oturum bitti. Orada bitti. Bu konuştuklarımız hepsi saat 12'ni 10 geçer öğlen orada sona erdi. Aynı gün yani 23 Ocak 1923 Salı günü öğleden sonra saat 18 akşam 6'da ikinci oturum başladı. Aynı gün 23 Ocak 23.1.1923'te saat 6 akşam ikinci oturum başladı. Yine de Musul meselesinin tartışılması o oturumda da devam etti erdemli izleyicilerimiz. Lozan tutanağında oturumda geçen konuşmaları burada sizinle paylaşmak istiyorum dedi İsmet Paşa ve ilk sözü kendisi aldı. Oturum başlar başlamaz İsmet İnönü konuşma hakkı aldı ve Musul üzerinde yine sizinle bazı şeyler konuşmak isterim dedi. Sabahki oturumda Türk temsilci heyeti isteklerini dünya kamuoyunun değerlendirilmesine sunduğunu ifade etti. Biz sunduk. Bütün gerekçelerimizi verdik. Elimizde ne olan belgeleri verdik, sebeplerimizi verdik. Ancak bunu Ra'yil Amil Alemiye sunuruz. Onun da rayını bekleriz. Musul'un Türkiye'ye verilmesine ilişkin görüşünü ayrıntılarıyla açıklamıştır İsmet İnönü. Yani bu dönemde de bilirsiniz yine ısrarla Musul'un üzerinde duruldu. Çünkü hatırlarsanız İsmet İnönü Lozan'a gönderildiği anda Millet Meclisi'nde bir konuşma yapmıştır. Sizinle bu konuşmayı bu ekranda paylaştık ve Misak-ı Milli'den mülhim olacağız dedi. O yüzden bütün oturumlarda, bütün konuşmalarda İsmet İnönü Musul'dan hiç taviz vermiyor ve verme niyetinin olduğu da görünmüyor. Lord Curzon yaptığı konuşması sonra İsmet Paşa Musul vilayetinin Türkiye'ye verilmesi hususunda görüşünün incelemelerden geçirilmeyi zorunlu olarak gördü. Bizim vermiş olduğumuz tezler, fikirlerin mutlaka gözden geçirilmesi lazımdır dedi. İsmet Paşa idaresinin, Manda idaresinin daha doğrusu intidabın dayandığı bazı gerekçelerin kabul etmediklerini söyledi. Ayrıca böyle bir şeyin varlığından da haberinin olmadığını deyir. Siz mandadan, intidaptan söz etsiz. Bu intidaptan söz ettiğimizde o intidaba biz itiraf etmemişik. Çünkü bizden habersiz yapılıptı. Bölge bizim kontrolümüzde. Siz devletlerden anlaşsız o bölgeyi ele geçirdiniz ve intidap, manda farz etsiz orada. Peki biz bunu nece kabul edelim yani? Ve bizim vermiş olduğumuz konular mutlaka devletler tarafından gözden geçirilmesi lazımdır. İsmet Paşa konuşmasında İngiliz temsilci heyetinin öne sürdüğü etnik iddialarının zayıf olduğunu belirtti. Şurada bu kadar insan yaşıyor. Arapların nisbesi buncadır. Kürtlerin nisbesi buncadır. Hristiyanların bu kadardır. Sizin vermiş olduğunuz bu ihsaiyenin hiçbir şekilde esası olmadığını söylüyor. Bu ikinci oturumdayız hürmetli izleyicilerimiz. İngilizlerin rakamını kabul Bilecekse Arapların Musul nüfusunun ancak 1/4 olduğu gözükmektedir dedi. Bir ülkenin toplum nüfusunun ancak 1/4'ini bulan bu etnik unsura verilmesini savunmak gerçekten güçtür. Yani sen bunlara bölgede çok az bir oran versen ancak onların da sözünün geçerli olmağını istesen. Buna inanmak, bunu kabul etmek kolay bir iş olmadığını söyledi İsmet İnönü. İsmet Paşa, Lord Curzon'un sabahi oturumda sunduğu konuşmada gerçeklere aykırı davrandığını da ileri sürdü. Vermiş olduğu Lord Curzon'un bütün bu iddiaların aykırı olduğunu, gerçeklere aykırı olduğunu ileri sürdü bu oturumda. Doğru değiller. Bir esasa, doğru gerçek esasa istinad etmediğini söyledi ve bu konuların yararlı olacağını düşünmüyorum dedi. Yani işe yaramaz. Siz sadece, sadece, sadece kafadan atıyorsunuz. Musul'da Türklerin bulunması Bağdat'ın güneyini tehdit edeceği yolundaki iddia Türklere karşı önemsiz bir konu olduğunu söyledi. Biz nece Bağdat'ı tehdit edeceğiz? Biz Hemrin Dağları yanına geldiğimizde oraları ne şekilde biz tehditte bulunacağız? Biz buna tamamıyla cümleten ve tafsilen reddediyoruz. Çünkü Boğazlardan ve İstanbul'dan yabancı savaş gemilerin geçmesinin Türkiye'nin varlığı için bir tehdit olmayacağını İngiltere kendisi iddia ediyor. Siz Boğaz'dan, İstanbul'dan savaş gemileri yürütürsünüz. Devletlerin askeri, silahlı gemileri o boğazdan geçirir. Ancak Türkiye'ye hiçbir şekilde tehdit oluşturmadığını siz değilsiniz. Onun yanında Türk askerinin Hemrin yanında olduğunda Bağdat için tehdit olur. Yani bunlar çelişkidir efendim. Birbirini tutmayan konular olduğunu ileri sürdü İsmet İnönü. Hürmetli izleyicilerimiz, nedeniyle İsmet Paşa İstanbul için bir kaygı duymamışken Bağdat'ın güneyliği için kaygılanmasının bir hayret getirdiğini söyledi. Siz bizden tehdit görürsünüz ama <laughs> bu gemilerin, bu silahların Boğaz'dan geçtiğini görmüşsünüz. İsmet Paşa İngilizlerin Musul işgaline değinmek gerekli olduğunu söyledi.
Yani 30 Ekim 1918 günü Menderes Müterakkisi'nin hudnesinin imzalandığı anda Musul Türklerin elinde olduğunu söyledi. O noktaya kadar, o tarihe kadar, 30 Ekim'e kadar bizim Musul tamamıyla kontrolümüzdeydi. Biz anlaşmaya gittik. Anlaşmanı siz reddettiniz ve anlaşma sırasında siz maalesef bölgeye sinsice bir hareket ettiniz ve girdiniz. İsmet Paşa bu tarihe değinmesi Menderes Müterakkisi'nin bir senet olduğu değil, ateşkes için bir tarih olduğunu ileri sürmektedir. Bir barış anlaşmasıdır. Bir hudnadı. Biz bunu gerekçesiyle Musul'dan geri çekildik. Bunun gerekçesiyle bir savaşı durdurduk. Siz ona rağmen devam ettiniz. Musul şehri bu tarihten sonra böyle olunca işgal edilmiştir ve İngilizlerin eline haksız olarak girmiştir. Sevgili izleyicilerimiz, Lord Curzon ise Musul'un işgalini yerinde görür. Diyor ki, hudne haberini Musul'a 5 Kasım veya 1 ila 5 Kasım 1918'de geldiğini. Yani askerlerimiz haberi olmadı. Ancak neçe gün sonra bir haber aldık. 4 Kasım'da boşaltmak emri verildiğini söylemişlerdir. Bu olay Musul'un savaşsız işgal edildiğini gösterir. Hiçbir savaş yapılmadı. Bölge boş, barış anlaşması var. İngilizler geldiler hemen Musul'a girdiler. Lord Curzon bunları işte kabul etmiyor tabii ki. Haberin geç geldiğini diyor. Türk askerleri memleketi savunmadı diyor İsmet İnönü. Biz savunmadık, savaş etmedik. Çünkü barış var idi ortada, ittifak var idi. Çünkü müterakki hüdne emri gelmeye başladı bize. Bu durumu değerlendiren İngiliz askerleri ise ilerleyerek durumdan yararlandı dedi. Biz barışı düşünürken siz ilerlediniz ve biz hiç silah kullanmadan siz bölgeye girdiniz, istiğlal ettiniz. Bu işten yararlandınız. Ne olursa olsun Musul müterakka sonrası işgal edildi. Buna ısrar eder İsmet İnönü. Türk heyeti temsilcisi Buna ısrar edilir. Hukuk açısından savunulmayan bir ülkenin işgal gibi sayılması olmaz diyor. İşgal sayılmaz. Çünkü biz barışa gittik. Siz barış sürecini istiğlal ettiniz, değerlendirdiniz ve bölgeye girdiniz. İsmet Paşa petrol meselesi üzerinde de görüşünü kısaca açıkladığını söyledi ve açıklamaya gerek duyduğunu ifade etti. İsmet Paşa, Türkler Musul'u her zaman ülkelerinin tamamlayıcı bir parçası ve ana yurdun bir bölümü saymaktadır dedi. Yani bizim için petrol bir anlam taşımır. Çünkü senelerdir, 100 senelerdir bölge bizim topraklarımızın bir parçasıdır. O parçadan biz hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğiz dedi. Hürmetli ve erdemli izleyicilerim, böylece Lozan'daki anlaşmalar ve konuşmalar, tartışmalar devam ediyor. Oturum, sabah oturumu yapıldı. Sabah oturumu bitince akşam oturumu saat 6'da başladı. Bu oturumda da İngilizler işte dünya kamuoyunun petrolden dolayı burada olduklarını karşı çıkırlar. Öyle bir isteğimiz yoktur. Zaten bizim burada bir imtiyazımız vardır. Biz imtiyaz sahibiyiz. Bölgede petrolde hakkımız vardır dedi. Bu konuşmalar devam ediyor. Biz de gelecek programda inşallah sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz ve Lozan'ın perde arkası konuşulan önemli noktaları sizlerle beraber paylaşacağız. O güne, o programa kadar sizlere Allah'a ısmarlıyorum. Hoşça kalın efendim.